Aracımız iki bin on sekiz model W iki yüz beş C serisi. Şu anda aracımızın orijinal menüsündeyiz. Dikkatlice izleyin. Tel kısmına giriyorum. Buraları size detaylıca gösteriyorum. Şöyle. Birazdan burada Apple CarPlay ve Android Auto desteğimiz gelmiş olacak bu araç için. Şu anda tekrardan tel kısmına geliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi artık aracımızda Apple CarPlay ve Android Auto opsiyonu eklenmiş oldu. Sizler de bu işlemleri yaptırmak isterseniz bizlere Mercedes-Benz Kodlama İstanbul sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı telefon numaramız da sıfır beş yüz beş altı yüz kırk bir otuz beş çift sıfır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.